Trafikte sürüş ve bizi bekleyen tehlikeler nelerdir? Bir yaya ne kadar tehlikeli olabilir? Bir yaya ne kadar? Bir yaya senin ölümüne sebep olabilir mi? Sen diyorsun ki şimdi, ben bisikletliyim ya. Ben yaya, hani Allah korusun, bir vurursam yaya mahvolur. Hayır arkadaşım. Sana ufacık bir çocuk bile bir çarparsa sana araba çarpabilir. Çok basit bir yerden örnek vereceğim. Galata Köprüsü. Galata Köprüsü'nde üzerinde park etmiş araçlar var. Ve bu araçların bazıları otobüs ya da minibüste. Buradan ufak bir çocuk, buradan bisikletliler geliyor diyelim. Buradan ufak bir çocuk çıktığında buraya bisikletli, bisiklette bu yayaya çarparsa, buradan gelen arabalar var hızlı. Buradan çarparsa düşer Allah korusun arabanın altına. Onun için ne yapıyoruz? Park etmiş araçların yanında, özellikle yüksek araçların yanından temkinli geçiyoruz. Yavaşlıyoruz, o şekilde geçiyoruz. Ya ben hız-, hızımı kaptırmışım gidiyorum, ben performans yapıyorum. Arkadaşım, her zaman performans yapman için bu güvenliğe dikkat etmen gerekiyor. Bu güvenliğe dikkat etmezsen bir daha ya altı ay bisiklete binemezsin ya hiç binemezsin. Onun için yayalara her zaman öncelik yayanın. Yaya bir sürücü gibi trafik kurallarını da bilmeyebilir. Sağına soluna bakmayabilir. Acelesi olabilir, yani acil bir durum olabilir. Panikleyebilir. Hastaneden haber gelmiş olabilir. Panikle yola atlayabilir. Bir çocuk atlayabilir yola. Onun için siz her zaman kendi güvenliğinize dikkat edeceksiniz ki biz bu işleri aşağı çekelim. En büyük sorun park etmiş araçlarda kapı açılması. En çok kapı açılma tehlikesi normal binek taksilerde, arabalarda. Tabii özellikle ticari taksilerde de oluyor. Çünkü acelesi oluyor, bir yerden bir yere gidecek. Sol arka kapı çat diye açılıyor. Şoför bilinçli. Şoför çünkü ehliyet, ehliyet kursuna gitmiş. İster istemez diyor ki ya da yollarda. Yollarda gelebilecek tehlikeyi bilebiliyor. Ama sürücü olmayan birisi araba durdu mu? İnme hakkı var gibi görüyor. Direkt açıyor kapıyı. Bisiklet mi çıkabilir? Motosiklet mi çıkabilir? Atıyor adımını. Yayaya çarpma riski var. Kapıya çarpma riski var. Kapıya çarpıp yola savrulma riski var. Çok önemli bir etken. Peki bunu nasıl fark edebiliriz? Önemli bir detay ama her zaman buna güvenmeyin. Sahil yolunda birçoğu araçlar park etmiş. Her yerde park etmiş araçlar var. Aynaları kapalı olanlar park halinde. Fakat içinde yaya olabiliyor. Ben buna güvendim bir gün.
Ayna kapalıydı, içinde kimse yok dedi. Çocuk bir açtı kapıyı. Yan tarafta araba olmasa Allah korusun büyük kaza atlatacak. Siz de bunlara dikkat edin. Dikkat edelim. Başımıza gelmesin. Özellikle grup sürüşlerinde. Yani grup sürüşlerinde kendiniz kaza yaptığınız gibi değil. Arkadaki birçoğu kişiyi tehlikeye atabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bisikletle yol kenarında giderken, örnek Kadıköy, Bostancı, Pendik. Burada tek başınıza veya grup sürüşlerinde gidiyorsunuz. Gidiş düzeni nasıl olmalı? Ya şimdi gidiş düzeni nasıl olacak? Normal gidiyoruz işte, öyle değil. Şimdi gene park etmiş araçlar var. Burası kaldırım. Burada bir sürü park etmiş araçlar var, bölüm bölüm. Şimdi bizim bisikletlilerin yaptığı hata. Buradan böyle gidiyor. Bu içeri geçiyor. Ve buradayken buraya kırıyor. Burada ne var? Araba var. Kamyon. Ağır vasıta araçlar sağ taraf görünmez. Sağ alt taraf görünmez. Göremezler. Mümkün değil. Yolda duruyorsun. Yanına tır yanaştı. Hani her zaman biz girmeyeceğiz. Yanına tır yanaştı. Kamyon yanaştı. Şoför şimdi beni görüyor mu görmüyor mu? Nereden bileceksin? Sen şoförün sağ aynası, sağındasın ya. Sağ aynasına bakacaksın. Solundaysan da işte sol aynasına baktın. Sen şoförü görüyorsan o şoför seni görüyor. Fakat sen şoförü görmüyorsun. Şoför seni görmüyor arkadaşım. Şoför seni görmüyor. Aynası sana bakmıyor. Aynaya bakmıyor ya da. Buraya gelip böyle bir geçiş yok. Bu aracın dibine kadar girip sonra zap diye buraya atlarsan Allah korusun. Peki bunun doğrusu nasıl olmalı? Burası kaldırım. Burada yine park etmiş araçlar var. Aynı şekilde yayalara dikkat ediyoruz. Burada. Şimdi bu şekil geldi. Hep böyle giderse, dümdüz giderse içeri girmeden diğer araçların tepkisini çekebilir. Onun için hiç olmazsa biraz kavisli şöyle içeri gir çık. Bu mesafe çok önemli. Buradaki buradaki şu mesafe. Şöyle daha detaylı göstereyim. Bak şimdi. Şurada iki tane aracımız olsun. Biz arabaların geldiği yol da burası. Biz şimdi şurayı kullanıyoruz. Bu şekil geldik, girdik. Buradan çıkacağız. Araç eğer burada olursa bize kaçacak yer olacak. Bize kaçacak yer olsun ki biz kaza yapmayalım.
Bu dibinden dönersen buraya kaza kaçınılmaz olur. Sen bu uzaktan girersin, adama da girdiğini belli edersin. Dersin ki arkadaşım ben bu yola giriyorum, benden uzak dur. Bu şekilde burayı geçersin. Pendik'e ulaşırsın, bir çay içersin orada. Güvenli sürüşün tamamlanır. Levent'ten Zincirlikuyu, Balmumcu, Beşiktaş. Levent, Beşiktaş yolunu düşünelim. Şimdi şuradan biz geliyoruz. Buradan alt geçitten gelenler var. Burada yol birleşiyor. Mesela bisiklette gidiyoruz. Çok hızlısın. Beşiktaş'tan aşağı iniyorsun. Rampadan aşağı indi gidiyorsun. Tutmuşsun bisikleti. Normalde kanunun bize dediği ne? Sol kolunu göster ya da sağ kolunu göster. Nereye döneceksen o şekilde geç. Fakat gidonu bırakamıyorum. Gidonu bırakırsam kaza yapacağım. O zaman şu hareketi yapıyorsun. Tuttun bisikleti. Hiç olmazsa bakıyorsun arkana. Baktın ki kolunu bırakamıyorsun gidonda. Yolda bozuk diyelim. Şu şekilde yapıyorsun. Şu şekilde. Adam senin ne yapmak istediğini biliyor. Bu kanunda yok. Adam senin sola gireceğini anladı. Oraya gireceğini anladı. Bundan sonra gir. E bunu yapmadan girdi, ne oldu? Kestirmedi adam, vurdu sana. Allah korusun. Demek istediğim şu. Yol ayrımlarında şeritte en büyük yapılan hata şu. Vatandaş bisikletiyle gidiyor. Şeridin tam şerit çizgisinin üzerinde bisiklet sürüyor. Ya iyi de e buradan gelen adam var. E buradan da gelen adam var. E şimdi bu bisikletle nereye gidecek? Benim yoluma mı girecek? Onun, onun şeridine mi girecek? E sen diyorsun ki ya benim bisiklet yolum yok. Ben nereden gideceğim? Sen bu yoldan devam edeceksin değil mi? Bu yola girmeyeceksin. Burada işin yok. Buraya gireceksen o zaman tamam, bu şeridin içine gir. Buradan devam et. Fakat ben düz gideceğim. Hangi yolda olmak istiyorsan o şeridin bu tarafında olacaksın. Ben bu şeritteyim. Seninle bilgim yok. Bak burada bu şerit. Ben düz gideceğim. Ben bu şeride bulaşmayacağım. Benim o yolda bir işim yok. Ana yolda ben varım. Burası ana yol, burası tali yol. Ana yolda geçiş üstünlüğü bana ait. Ben ne yapacağım? Bu ana yol çizgisini bırakmayacağım. Eğer bu çizginin sağında kalırsam ben tali yolun sol tarafında olurum. Ama ben ana yolun bu şeridin sağındayım. O şeridin bölünmüş yollarda şerit.
Şeridin ben sağındayım. Şeridin solunda olursam büyük hata. Ben tali yolu daha güvenli buldum. Arkadaşım büyük hata yapıyorsun. Ana yolda gidiyorsan şeridin solunda kalacaksın. Hangi şeritteysen o şeritte olduğunu belli edeceksin. Hangi şeritte girersen gir sağında olacaksın. Solunda değil. Kesinlikle. Buradan diyelim bir tali yola gireceksin. Tali yola gelirsin, gene ana yolda girersin. Müsaitlik durumuna göre bakarak buradan birden değil. Buradan geliyorsun. Kolunla işaretini verirsin. Kolunla işaretini verirsin ben buraya yanaşacağım diye. Buraya araçlar yavaşlar ya da sen müsait olduğun zaman da şu şekilde geçer, yine sağdan devam eder gidersin.